Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Abiler hepsi bir kümesin kuşu. Hızlı geçeceğim. Bakın. Sarı yüzüklü ballı erkek. Şu anda kuşumuz tekte. Havada iki saat iki buçuk saatleri görmüş bir kuş. Sarı yüzüklü olan erkek. Yeşil yüzüklü olan dişi. Taklayı yeni dö- dönmüş. Sabuni dişi uçurtulmamış. Yine buradaki ballı dişi uçurtulmamış. Bir tanesi hazır, bir tanesi taklayı yeni dönmüş, iki tanesinde iki tanesi uçurtulmamış. Hepsi kümes kuşu. Aynı kümesin kuşu, özbeöz Ankara oyun kuşları. Kuşlar çatıdan geldi bana. Ama yerde de uçursanız yere adap, adapte olacaklarını tahmin ediyorum. Çünkü kanları yer kuşu bunların. Biliyorsunuz Ankara kuşları yer kuşudur. Yer, yere fişek tutan kuşlardır. Yere fişek tutmayı seven kuşlardır. Çatı fişeği kuş değildirler. Tavsiye ederim yani. Bunların dördü sadece iki bin lira. İnanın hazırdaki tek erkeğin parası. Hazırdaki tek erkeğin parası. Bunların fiyatı iki bin lira. Tanesi beş yüze gelir, para değil. Hazırdaki tek erkeğin parası ve soylu kuşlar yani. Mezattan bile kuş alsan şimdi içeride takla atan kuş alsan üç yüz dört yüz lira. üç yüz dört yüz lira tutuyor. Ne, doğru mu? Kafanıza yatıyorsa alın işte abiler. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Videoları beğenin. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Hepsi isim markalıdır. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. En soldaki yeşil yeşil yüzüklü olan erkeğimiz. Geçin bakayım bu tarafa. Yok şu. Abi sarı yüzüklü olan tekte olan kuşumuz erkek. Diğerleri dişi, yeşil taklayı dönmüş. Ee, uçurtulmamış kuşumuz. Sabun da uçurtulmamış. Anladınız konuyu. Görüşürüz.